Merhaba kıymetli dostlar. Dünya Sağlık Örgütü Ramazan'da bazı tavsiyelerde bulunuyor. Ben de bugün bunları sizle paylaşmış olacağım. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki, evet Ramazan'da bir araya geliyoruz, çok güzel sofralar kuruluyor, bir aradayız, çok mutluyuz. Ancak hastalanmamak için, sağlığımıza dikkat etmek için ne yapalım? Kurduğumuz bu güzel sofralarda sosyal mesafeye dikkat edelim. Yani bir sandalye dolu, bir sandalye boş şeklinde oturma düzenine dikkat edelim diyor. Son dönemde özellikle çok yoğun bir grip, soğuk algınlığı, Covid gibi hastalıkların yükseldiğini görüyoruz. Siz de muhtemelen ya geçirdiniz ya da geçireceksiniz. 40 derece ateşte seyreden 2-3 gün veya daha fazla uzun süreler ateşin eşlik ettiği ve sonrasında da 8 haftaya varan öksürüklerin devam ettiği bir grip dönemine girmiş bulunmaktayız. Tabii ki Ramazan'da açlık bir miktar bağışıklığı aktive ediyor. Ancak 15, 17 hatta 20 saate varan bir açlık söz konusu. Eğer sahura da kalkmazsanız, sahurda güzel böyle protein, karbonhidrat, vitamin, mineral almazsanız bağışıklığınız düşebilir. Çünkü bağışıklığı aktive eden en önemli şey uyku. Ramazan'da uykumuza çok dikkat edelim. Özellikle bağışıklığı aktive eden en önemli şeyin uyku olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki Ramazan'da çok güzel böyle sofralar kurduk, bir araya geldik, birbirimize doyduk, çok güzel, ne güzel. Ama bu ortamlarda ortamı havalandırmayı ihmal etmeyelim diyor. Mutlaka oturduğunuz ortamlarda bir pencereyi açarak güzel bir şekilde ortamı havalandırın diyor. Ve bir ikincisi de Dünya Sağlık Örgütü şunu diyor, porsiyonları bize biraz düşürelim. Porsiyonları düşürelim, az yağlı yiyelim ve öncelikle 3 hurmayla açabiliriz orucumuzu. Hurmayla orucumuzu açtıktan sonra bir çorbayla devam edebiliriz ve sonrasında da salatayla devam edebiliriz ve sonrasında da ana yemeğe geçebiliriz. Bu şekilde yaptığımızda kalori miktarını azaltmış oluyoruz ve kullandığımız porsiyonları da küçültürsek daha sağlıklı bir Ramazan'ı geçirmiş oluruz. Tabii ki gün içinde yürüyüşlerimizi ihmal etmeyelim. İftarla sahur arasında 10-12 bardak su içmeye çok çok dikkat edelim ve mutlaka gün içerisinde güneş ışığı almayı ihmal etmeyelim. Eğer plazada çalışıyorsanız, yoğun çalışıyorsanız, dışarı çıkamıyorsanız yine de böyle bir öğle arasında bir yarım saat yürüyüş gerçekten çok iyi gelecektir. Hem bağışıklığınızı yükseltmek için hem insülin direncini kırmak için çok çok önemli. Biliyorsunuz uzun süren açlık, intermittent fasting diyoruz biz bunu. Kolesterolü düşürücü etkisi var.
Ve şekeri düzenleyici etkisi var. Biz şekerin bir yükselmesi, bir düşmesini çok çok istemiyoruz. Ramazan'da da şekerin böyle dalgalı bir seyir seyretmesini çok istemiyoruz. Uzun süren açlıklarda özellikle şekerin insülin direncinin kırmasına çok faydası oluyor. Bu anlamda hem kolesterolün düşmesine, hem yağdan vücuttan arındırılmasına, hem şekerin vücuttan atılmasına ve kilo vermesine de Ramazan ayında oruç yardımcı oluyor. Tabii ki vücuttaki detoks mekanizmalarını aktive etmesi çok çok kıymetli. Karaciğerin temizlenmesi yine Ramazan'da gerçekleşiyor. Bu manada biz de orucumuzu tutarken detoks mekanizmaları aktive olmuşken böyle faydalı yiyecekler, sağlıklı yiyecek yiyerek, bağışıklığımızı artırarak ve gün içinde yürüyüşler yaparak, su içerek ve D vitamini ihmal etmeyerek bu sürece katkıda bulunmuş oluruz. Herkese hayırlı